Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Şehrazat tatlısıyla. Görünüşü ve tadı muhteşem olan bu tatlıyı mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi tam bir renk cümbüşü. Tadı da bir o kadar güzel. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyetler olsun. O zaman tarifi yapmaya başlayalım. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su. Birebir ölçü kullanıyoruz. Kaynarken içerisine bir iki damla limon suyu damlattıktan sonra on dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Ardından tatlımızın hamurunu yapıyoruz. Hamuru için iki adet yumurta, bir çay bardağı artı bir yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ekledikten sonra bir buçuk su bardağı galeta unu, bir su bardağı Hindistan cevizi tozu ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyoruz. Kıvam alıncaya kadar iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilimi ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvam aldı. Ardından sıkma torbamın içerisine dolduruyorum. Siz dilerseniz sıkma torbası kullanmadan da yapabilirsiniz. Sıkma torbasının içerisine doldurduktan sonra ben güveç kullandım. Siz isterseniz fırında kırılmayan, çatlamayan cam kaseleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde alt tabanını dolduracak şekilde hamurumu sıkıyorum. Ardından sıktıktan sonra bir kaşığın alt kısmını hafifçe yağlayıp düzeltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde düzelttim. Bu arada arkadaşlar güveçlerimi yağladım. O kısmı atlamışım. Yağlamayı unutmayın.
Bu şekilde düzelttikten sonra yüz seksen derecelik önden ısıtılmış fansız fırınımızda üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Önden hazırlamış olduğumuz şerbetimizi eşit olacak şekilde hepsine döküyoruz. Zaten hemen şerbeti çekecektir. Şerbetini döktükten sonra üst kremasını yapmak için muhallebisini hazırlıyoruz. Bir yandan şerbetini çekerken biz de muhallebiyi yapalım. İlk önce bir litre sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Aldıktan sonra ardından içerisine üç buçuk yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker ilave ettikten sonra ocağın altını henüz açmamışken iyice karıştırıyorum ki topaklaşmasın. Bu arada arkadaşlar isteğe bağlı içerisine isterseniz yetmiş beş gram beyaz çikolata ve iki yüz milim sıvı krema, yani bir su bardağı sıvı krema da kullanabilirsiniz. Ben evde olmadığı için kullanmadım. Düz sade muhallebi yaptım. Kıvam aldıktan sonra içerisine bir paket vanilin ve bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. İyice çırptım. Ardından tatlılarımın üzerine döktüm. Bu arada gerçekten tadı çok güzel. Kıbrıs tatlısını bilenleriniz vardır aranızda. Tadı Kıbrıs tatlısıyla birebir neredeyse aynı tatları. Yani içerisindeki tek bir fark hamurunda ceviz olmaması. Evet, bu şekilde hepsini düz bir şekilde muhallebisini döktüm ve düzelttikten sonra üzerine fıstık tozuyla kaplıyorum. Yani Kıbrıs tatlısında da Hindistan cevizi tozuyla kaplanıyor normalde. Aynı şekilde hepsini de fıstık tozuyla kapladıktan sonra dilerseniz üzerinde meyve ya da kırmızı bir meyve ya da başka bir şey kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sadece fıstıkla kullandım. Zaten şimdi iç kısmını da göstereceğim. Çok güzel bir tatlı. Mutlaka denemelisiniz.
Evet, en güzel bölüme geldik. Tadım testi. Benim de en sevdiğim bölüm. Şu anda izlerken iştahınızın kabardığının farkındayım ama gerçekten bu tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Yeşilin, beyazın ve kahverenginin uyumu. Tadı o kadar güzel ki mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.